Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz üzere elimde su şişem var. Tek bir su şişesiyle yapacağımız tüm vücut egzersizlerini bugün başlatıyoruz. Sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hadi başlayalım. İlk önce yapacağım şey, su şişem yarım litrelik, çok ağırlık taşımanıza gerek yok. Bu şişe yeterli olacaktır sizin için. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Hemen squat yapıyorum. Yana doğru açtım. Yine hem kol kaslarım, hem bacak kaslarım, hem de yan karın kaslarımı çalıştıracağım bir egzersiz yapıyoruz. Sırtım dik, hareket etmiyor. Diz kapaklarım parmak ucumu geçmiyor. Yine su şişemden destek alıyorum. Hem de ağırlığıyla kol kaslarımı çalıştırmış oluyorum. Ve son kez. Yine bu egzersizi on beş tekrar ve üç set halinde yapmanızı isteyeceğim. Tüm vücut kaslarımızı çalıştıracağımız egzersizlerimizin ikincisiyle devam ediyoruz. Bu kez yine matımın üzerindeyim. Tek dizimi geriye doğru atıp kıracağım ve kollarımı havaya kaldırarak hem suyun ağırlığıyla kol kaslarımı çalıştıracağım hem de bacak kaslarımı ve karın kaslarımı çalıştıracağım. Hemen başlıyorum. Biraz geri gideceğim matımın üzerinde. Bir adım öne atıp gerideki adımımı dizimi yere koyuyorum. Kollarımı karşıya uzatıyorum ve başlangıç noktasına geri dönüyorum. Dengede kalmaya özellikle dikkat edin. Karnınız içeride sıkı olsun. Hem karın kaslarımızı çalıştıracağım dediğim gibi hem de kol kaslarım ve bacak kaslarım hepsi aynı anda çalışmış olacak. Arkadaki dizimi yere hafifçe değdiriyorum. Dengenizi bozmamaya dikkat edin.
Parmak uçlarınız karşıya bakıyor. Yine diz kapağımız parmak ucumuzu geçmiyor. Ve son kez. Bu egzersizimizi yine on beş tekrar üç set halinde yapacağız. Ve nefesiniz değişmeye başladıysa üçüncü egzersizimizle devam ediyoruz. Sıradaki egzersizimizde yine tek şişe yardımıyla yapacağımız bir egzersiz olacak. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Birini yana doğru alacağız. Diğeri kırık olacak. Yere uzatıp su şişemizi tekrar geri alıyoruz. Bu kez biraz daha ortaya geçeyim. Her iki yanında rahatlıkla kullanabileyim. Bu kez tam tersi açtım bacağımı. Kırdım. Tüm gövdemi öne doğru veriyorum. Kaldırıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar. Bunu tek elinizle de yapabilirsiniz. Yani bir elinizle tutup diğer elinizi belinize koyduğunuzda kırık olan bacağınızın diğer yönüne kolunuzu uzatabilirsiniz. Yani sol bacağımı kırdım, sağ elimi uzattım ve topladım. Tekrar. Diğer elime geçirdim. Bacağımı kırdım. Diğer kolumda su şişem. Biraz hızlanıyoruz. Hafif squat, hafif öne doğru eğilme olarak hareketi tamamlayabilirsiniz. Yine diz kapağınız parmak ucunuzu geçmeyecek. Ve son kez. Evet. Tüm vücut kaslarımız çalışmaya başladı. Hem bacaklarımız hem karın kaslarımız çalışıyor hem de kol kaslarımızı sırt kaslarımızla birlikte işin içine dahil etmiş oluyoruz. Bu hareketimizi yine on beş tekrar ve üç set halinde tamamlamanız yeterli olacaktır. Sevgili izleyiciler, sıradaki egzersizimizle devam ediyoruz. Yine squat yapacağız ancak yine su şişesi yardımıyla yapacağımız kol kaslarımız ve sırt kaslarımızı çalıştırdığımız bir egzersiz olacak. Yine squat'a hafif oturuyorum. Önümde su şişem, Yere değdiriyorum, kendime çekiyorum ve tekrar yere uzatıp kalkıyorum. Tekrar gösteriyorum. Squat oturdum, yere uzattım su şişemi, çektim iki kolumla birlikte, tekrar uzattım ve kalktım. Tekrar. Yarım litrelik su şişesinin ağırlığı bile kol kaslarınızı çalışmaya yeterli olacaktır. Sizin için başlangıç seviyesindekiler için özellikle bu su şişesi yeterli olur sizin için. Son beş, dört, üç, iki ve son. Evet, bu egzersizimizde yine on beş tekrar ve üç set halinde yapılacak. Dikkat etmeniz gereken nokta, squat'a oturduğunuzda dizlerinizin kapanmaya çalışmaması, yani her ikisinin de yine aynı paralellikte parmak ucunuza bakıyor olması gerekiyor. Bu aşamada kolunuzu yere uzatıp kendinize çekiyorsunuz ve tekrar uzatıp kalkıyorsunuz. İki aşamadan oluşuyor hareket. İkisini de tekrarladıktan sonra bir sayılıyor ve on beş tekrar üç setle setimizi, egzersizimizi tamamlamış oluyoruz. Sıradaki egzersizimizde iki tane su şişemiz olacak. Elimizde dizlerimizin üzerindeyiz. Bir bacağımızı kırk beş derece açıklıkla ileri doğru koyuyoruz. Bir kolumuz yere paralel bir şekilde olacak. Diğer kolumuz da yer çekiminin tam tersi paralellikte olacak. Bu kolumuzla hem yana hem de ileriye doğru iteceğiz. Bu egzersiz özellikle yan karın kaslarınızın çalışmasına vesile olacak. Kalça basen sorununuz varsa özellikle onlar çalışacak. Aynı zamanda ileriye doğru koyduğunuz bacağınızın da iç bacak kaslarınızın çalışmasına yardımcı olacak. Devam ediyoruz. Kolum yerde, diğer kolumla yana doğru uzanıyorum. Son beş, dört, üç, iki ve son. Aynı şekilde diğer bacağımı da uzatıyorum. Uzattığınız bacağınızın özellikle dizinin kırık olmamasına dikkat edin. Mümkünse karşıya baksın, sizinle aynı yönde olsun ve diziniz kırık olmayacak. Tek kolumuz yerde, diğer kolumuzu yana doğru açıyoruz. Hareketi yaparken sadece yaptığınız yöne doğru değil, diğer tarafı da sıkıştırmaya çalışıp aynı zamanda her iki tarafı da çalıştırmanız mümkün. Son beş, dört, üç, iki ve son. Yine bu egzersizimizi on beş tekrar ve üç set halinde yapacağız. Tek tek saymanız yeterli de olacak. Her iki tarafı da bir saymıyoruz zaten. Tek bir tarafa yaptıktan sonra on beş tekrarı diğer tarafa da geçebilirsiniz. Bu egzersizimiz de böyleydi. Sıradaki egzersizimizle devam edelim. Sıradaki egzersizimizde yine dizlerimizin üzerinde olacağız. Parmak uçlarımızı geriye doğru ittik. Yine hem kol kaslarımız hem sırt kaslarımız hem de bacak kaslarımız, üst ön bacak kaslarımız çalışacak. Yine oturuyorum. Kollarım iki yanda açı. Dilerseniz kollarınızı öne doğru tamamen uzatabilirsiniz. Tam tersi şekilde ayakta başlayıp geriye doğru kendinizi itebilirsiniz. Böyle yaptığınız takdirde egzersizi karın kaslarınız da işin içine giriyor. Aynı zamanda karın kaslarınızı da çalıştırmış oluyorsunuz. Yine ayakta başlıyorum, dizlerimin üzerindeyim, kollarım önden birlikte. Tam kalçamı topuklarıma değdirmiyorum. Hafif geriye doğru itiyorum kendimi. beş, dört, üç, iki ve son. Bu egzersiz oldukça zorlayıcı bir egzersiz. Terlemenize, ben de gördüğünüz gibi terlemenize vesile olacak. Hem de aynı zamanda bacak kaslarınız inanılmaz çalışacak. Hatta bittikten sonra bile Esneme yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. O nedenle egzersizlerinizin son hareketi olarak bu egzersizi seçerseniz sonrasında esneme de yapabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, son egzersizimize devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız egzersizde gördüğünüz üzere bir bacağım geriye doğru, hafif geriye doğru ittim. Öndeki bacağım da tam olarak karşıya bakıyor. Kollarımda, ellerimde su şişem var ve tek dizimi kırıyorum. Bu tek dizimi kırarken su şişelerini yukarı kaldırıyorum. Tekrar aşağı indirdim. Hafif titremeler olabilir. Bugün tüm vücudumuzu çalıştırdık. Son beş, dört, üç, iki ve son. Yine aynı şekilde diğer bacağıma da yapacağım. Arkadaki bacağınızın topuğu havada olabilir. Sadece parmak ucunuzdan destek alabilirsiniz. Öndeki bacağınız da karşıya bakıyor olacak. Parmak ucunuz. Başlıyorum. Son beş, dört, üç, iki ve son. Bu egzersizimizde yine on beş tekrar ve üç set halinde yapacağız. Karın kaslarım çalıştı, bacaklarım çalıştı, kollarım çalıştı, sırt kaslarım çalıştı. Tüm vücudumuzu tamamladık. Tüm vücut kaslarımızı da çalıştırdığımıza göre şimdi esneme egzersizine geçebiliriz. Evet sevgili izleyiciler, biraz sakinleştik, dinlenmemizi gerçekleştirdik. Hiç kaslarımızı soğutmadan hemen esneme hareketleriyle devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yukarıdan aşağıya, başımızdan parmak uçlarımıza kadar kaslarımızı rahatlatıyoruz. Önce başımızı öne eğiyoruz. Başımızın arkasından iki elimizle destekleyip başımızı öne doğru itiyoruz. Sonrasında geriye itiyoruz. Yana doğru çektik. Diğer tarafa hafifçe elimizle destekliyoruz. Tek kolumuza asıldık. Diğer kolumuz da aynı şekilde. Arkadan itiyoruz. Dirseğimizden tutup diğer kolumuzda Ayaklarımız, bacaklarımız omuz genişliğinde açık ve tüm gövdemizi öne doğru bırakıyoruz. Başımız da aynı şekilde. Tek dizimizi kırdık. Diğer dizimizi, iki dizimizi birden kırıp hafifçe yükseliyoruz. Dengeli bir şekilde tek bacağımızı çektik. Yandan asıldık. Bileğimizden tutup arkaya doğru çekip üst bedenimizi öne veriyoruz. Bacağımızı geriye doğru ittik. Diğer bacağımızı da aynı şekilde yapacağız. Yandan çekiyoruz. Bileğimizden tutup arkaya doğru hafifçe gövdemizi dengeli bir şekilde öne aldık. Bacağımızı geriye doğru açtık ve böylelikle esneme hareketlerimizin, egzersizimizin sonuna geldik. Sevgili izleyiciler, bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.